Bugün kedilerimizde sıkça karşılaştığımız bir sorun olan pirelerden bahsedeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. O minik tüylü dostlarımızın başına bela olan pirelerden. Kedinizde pire olduğunu düşünüyorsanız hemen paniğe kapılmayın. Öncelikle derin bir nefes alın ve rahatlayın. Çünkü bu videoda kedinizin pirelerden kurtulması ve bir daha pirelerle karşılaşmaması için bilmeniz gereken her şeyi adım adım anlatacağım. Hazırsanız tüylü dostlarımızı bu istenmeyen misafirlerden kurtaralım. Kedinizde pire olup olmadığını nasıl anlarsınız? İlk belirti genellikle kedinizin kendini sürekli kaşıması ve yalamasıdır. Huzursuzluk, aşırı tırmalama ve hatta ısırmalar da pire istilasının habercisi olabilir. Pire istilasının bir diğer belirtisi ise kedinizin tüylerinde dökülme görülmesidir. Hatta bazı kediler pire ısırıklarına karşı alerjik reaksiyon gösterebilir ve bu da ciltte kızarıklık, şişlik ve hatta yaralara neden olabilir. Unutmayın, pireler sadece kedinizin vücudunda değil, aynı zamanda yataklarında, battaniyelerinde ve en sevdikleri oyun alanlarında da saklanabilirler. Kedinizde pire belirtileri fark ederseniz, yapmanız gereken ilk şey bir veteriner hekime danışmaktır. Veterineriniz kedinizi muayene edecek ve pire istilasını doğrulayacaktır. Unutmayın, her kedinin ihtiyaçları farklıdır ve veterineriniz kediniz için en uygun tedavi yöntemini belirleyecektir. Bu, pire şampuanları, spreyler, damlalar veya hatta oral ilaçlar gibi çeşitli seçenekleri içerebilir. Veterineriniz ayrıca pire istilasının neden olduğu herhangi bir sağlık sorununu da tedavi edecektir. Veterinerinizin önerdiği tedavi yöntemini düzenli ve doğru bir şekilde uygulamak çok önemlidir. Pire damlaları genellikle enseye uygulanır ve pireleri öldürmek için kedinin vücuduna yayılır. Pire şampuanları ise pireleri öldürmek ve yumurtalarını yok etmek için kullanılır. Veterineriniz ayrıca pirelerin sindirim sistemini hedef alan ve böylece üremelerini engelleyen oral ilaçlar da reçete edebilir. Unutmayın, tedavi sürecinde veterinerinizin talimatlarına harfiyen uymanız çok önemlidir. Kedinizi pirelerden arındırmak için sadece onları tedavi etmek yeterli değildir. Aynı zamanda evinizi de baştan aşağı temizlemeniz gerekir. Pireler halılarınızda, mobilyalarınızda, hatta duvarlarınızdaki çatlaklarda bile saklanabilirler. Evinizi iyice süpürün ve paspaslayın. Özellikle de kedinizin vakit geçirdiği alanlara odaklanın. Kedinizin yataklarını, battaniyelerini ve oyuncaklarını sıcak suda yıkayın. Gerekirse evinizi pirelerden arındırmak için veterinerinizden güvenli ve etkili bir sprey veya toz önerebilir.
Kedinizi ve evinizi pirelerden arındırdıktan sonra bir daha pire istilasıyla karşılaşmamak için önleyici tedbirler almanız çok önemlidir. Veterinerinizin önerdiği pire önleyici tedaviyi düzenli olarak uygulayın. Kedinizi düzenli olarak pire tarağı ile tarayın ve herhangi bir pire veya pire dışkısı belirtisi olup olmadığını kontrol edin. Evinizi düzenli olarak temizleyin ve kedinizin yaşam alanını temiz tutun. Unutmayın, önlemek her zaman tedavi etmekten daha kolaydır. Gördüğünüz gibi, kedinizdeki pirelerden kurtulmak ve onları bu istenmeyen misafirlerden korumak için atabileceğiniz birçok adım var. Önemli olan, pire istilasının belirtilerini erken fark etmek ve hemen harekete geçmektir. Unutmayın, erken teşhis ve tedavi hem kedinizin sağlığı hem de sizin için en iyi sonuçları verecektir. Kedinizin sağlığı için bu adımları takip etmesi önemli olacaktır. Kedi sahibine durumu açıklarken endişelerini anlamaya çalışmak ve sorularını yanıtlamak da faydalı olabilir. Eğer daha fazla bilgi veya detay isterseniz yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.